Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Evet, karakterim. Merhaba arkadaşlar. Evet, size şimdi birazcık oyun oynayacağız arkadaşlar. Ve ondan sonra Disco Disco Party saniye devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar, evimde ışıklar durmadan dönüyor. Dön dön dönmüyor. Bit bit bitmiyor. Evet, azıcık oyun oynayalım. Haydi. Du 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 di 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 di. Hadi lan, hadi gel gel oğlum, gel. Gel lan. Bak beni delirtmeyin lan. Uf, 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 uf. Tamam. Arkadaş beni betinden. Ah. Bravo bravo. Çok iyi yaptın, aferin, beni öldür. He, öldür beni, aferin, bravo bravo. He, bravo bravo, aferin, beni öldürdün ya. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey ya kardeşim ya? Bu ne ya? Gülüyorum ya. Gerçekten size gülüyorum var ya. Size gülüyorum. Her neyse, şimdi oyun kasmazken devam edelim. Evet arkadaşlar, size evimi göstereyim. Burası benim odam. Burada videoları çekeceğim. Çekiyorum. Tamam, buradaki videoyu çektim. Hemen montajlamaya gidiyorum arkadaşlar. Açık mı bu bilgisayar? Açık. Tık tık tık. Oh, bismillah. Güzel. Bitti. Dik dik dik. Arkadaşlar, size bir şey diyeceğim. Siz ısındınız mı? Sabah daha yeni kalkmış olmalısınız. Şu an da sabahın 12'si. Ben o yüzden ısınmadım. Hep birlikte ısınmak istedim. Hayır, birlikte ısınalım. Evet, değil mi kuşanım? Değil mi? Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar ısınalım azıcık. One pose. Dirik dit dit dit. Evet arkadaşlar, pozumuzu verdik. Pozu verdik. Ya hak. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. İkinci iki. Hop bismillah. Gördüğünüz gibi. Hop bismillah. Hop bismillah. Evet, şimdi konser. Masum önce ben olduk arkadaşlar. Evet, şimdi bov. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim.
Bravo bravo arkadaşlar, bravo, mükemmel bir şekilde ısınmamızı yaptınız. Aha, para verdi. Bravo bravo bravo, mükemmel bir şekilde ısınmamızı yaptınız arkadaşlar. Sizi alkışlıyorum gerçekten. Çok alkışladım. Şimdi gidip aşağıda biraz disco disco parti sahne yapalım. Buradan DJ'den müziği ayarlayalım. Abi bu müziği değiştirelim be ya. Sünnet. Oha, değişti lan. Sünnet şarkısı keşke sünnet olaydı. Evet, gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde dans ediyoruz. Arkadaşlar Adopt Me'de hem bana arkadaşlık isteği atıp hem de Adopt Me'de aile olmamızı istiyorsanız ilk önce bir abone olun arkadaşlar. Sonra Roblox'u indirin. İsmim Umut Efe 1134, hepsi küçük, hepsi birleşik arkadaşlar. Oradan da Adopt Me ailemize katılıp family ekleyebilirim arkadaşlar. Evet. Tamam, bu kadar yeter kanka, ben şarkıyı kapatıyorum. Çok güzelmiş ya, başka bir tane açalım. Ya bunu istemiyorum. Yay, yo, ye, yo, ye, ye, yu. Şimdi arkadaşlar sesimizi kapatalım. Yani kapatmayalım. Neyse, hadi bakalım. Dım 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 dım. Dım dırım dım dırım dırım dım dım dırım dım dırım dırım dım dım dırım dım dırım dırım dım dım dırım dım. Arabayı alalım.
Please pet mi? Niye oğlum? Görevle bana mı kazanacağım ben? Tamam ulan, yarışalım. Hangi zengin kazanır? Yarışalım. Çok hızlıyım arkadaşlar, gördüğünüz gibi onu geçebilirim. Kesin bir yere tosladım ben ama. Hadi bakalım. Lan oyuna niye hep Çinliler geliyor? Azıcık da Türk girsin be ya. Misket mi? Annem burada. Sorulmuş lan. Kedimi çıkartıyorum arkadaşlar. Kediciğim. Şu tatlı kedinin güzelliğine bakın, şapkalı kolyeli. I am hungry diyor onun kedisi. Benim kedimin uykusu gelemiş. O ne? İntihar etmek yasaktır diyor. Neden oğlum? Hepimizin bir acısı vardır oğlum. Değil mi? Hadi hemen görev yapmaya gidelim. Junior baba gidiyor. Çünkü orada Junior yazıyordu. Şimdi benimkinde niye Potsten yazıyor? Her neyse, hadi uyumaya gidelim. Sana istedim ama yapamam. Ah, bir yerlere çarpıyorum. Olamaz. Ah! Düştüm be ya. Ben şu penguenlere çarptırıyorum ya ben. Şuradan paraları toplayalım da biz. Bir şey yaparız belki. Evet arkadaşlar, bu bölüm para toplama bölümü olsun. Para diyorum işte, kurabiş. Nereden çıkıyor oğlum lan bu ses? Paten kayarken. Lan çocuğu kardan adam kovaladı. Her neyse, umurumda değil. Ben gidip kurabişlerimi alacağım. 103 tane biriktirmişim ya. Kralım ben, kral. Alalım hemen. 103 tane kurabişimizi. Arkadaşlar, şimdi reset çekeceğim. Eve gidip onu uyutamam ki. Hayır, keşke okula gitseydim.
Her neyse yatacak bir yer bulalım. Çünkü benim yatıracak bir yerim yok onda. Çok fazla para harcadım ev eşyaları için. Onu yatak almayı unuttum. Özür dilerim kedicik diyorum. Milletin evine girmek istemezdim. Yapacak bir şey yok evim. Geldim yani. Lan bu ne? Ne ara sabah oldu? Şu karlar bir eriyse keşke yılbaşında kar yağsa da çok mutlu olsak ya. Keşke. Çok ucuz bir televizyon var arkadaşlar burada. O yüzden. Ama yine bakalım, ağaç evler çok büyük oluyor. Ben de bir dahakine ağaç ev almak istiyorum. Lan düştü. Aa, kafam sıkıştı. Lan ben neredeyim? Oh patates soğan. Oh patates soğan. Su var. Şöyle azıcık. Oh mis mis mis. Şöyle bakalım bak. Bir bakalım şöyle. İnşallah evden kovmaz. Yaşasın. Ama abi bu kaç lira ya? Bakacağım. Şu kaç lira bakacağım. Uyu lan sleepy. 8 liralık vardır herhalde. İlla 30 lira olmasın diyeyim. Senin yüzünden el alemin evine girdik ya. Öf. Bir uykun gelmese ne mutlu ola. Ne mutlu bana ya. Çikolata yerim ben de biraz sonra. Aman bebek aşar. Öf, boş ver. Arkadaşlar bu videoda bu kadarlık olsun. İlk önce bir evimi göstereyim ve bitireyim sonra. Arkadaşlar bura benim evim. Burada karşı komşuluk bir yer. Benimki pizza evi arkadaşlar. 500 liraya almıştım. 500 dolar. Arkadaşlar işte parti sahne yeri. Arkadaşlar biz bu müzikten sıkılmadık mı ya? Biz bu müzikten sıkılmadık mı oğlum? Hadi. Eski.
Vay. Smart William. Yok, biz Sunset çalalım. İşte böyle. Montaj yeri, video çekme yeri. Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle. Onlar da geldi. Tıkır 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 tıkır. Tıkır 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 tıkır. Bitti. Evet arkadaşlar, böyle de veda etmek istedim. Yani çok güzel bir banyom da var açıkçası. Şurada lamba var. Ev asla karanlık olmaz çünkü evin içinde disco şeyi var. Disco topu. Tamam, şarkı durur musun? Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Hadi bir şarkı söyleyelim. Hepinize bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Lar lar dı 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 dım. Dı dı dım dım bay bay bay.